Değil, algı belediyeciliği yürüten ve başkent Ankara'yı usulsüz ve şeffaflıktan uzak bir şekilde yönettiği Sayıştay raporlarına yansıyan C H P'li Mansur Yavaş'ın emrindeki belediye iştiraklerinin kendi aralarında düzenledikleri ihaleleri yasalara aykırı şekilde üçüncü şirketlere paslayarak belediyeyi toplam altı yüz elli beş milyon lira zarara uğrattıkları da ortaya çıktı. Mansur Yavaş yönetimindeki Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde dönen yolsuzlukları belgeleriyle ortaya çıktı. Başkent Ankara'yı usulsüz ve şeffaflıktan uzak bir şekilde yönettiği Sayıştay müfettişlerince hazırlanan denetim raporlarına yansıyan C H P'li Yavaş'ın emrindeki ASKİ, Belko, Anfa ve Portaş gibi belediye iştiraklerinin kendi aralarındaki ihaleleri üçüncü kişilere devrederek Ankara tarihinde görülmemiş bir ihale vurgununa imza attıkları öğrenildi. Ankara'nın C H P eliyle nasıl soyulduğunu ispatlayan skandal ihalelerden bazıları şöyle. Büyükşehir Belediyesi'nden protokol ile on dört on iki bin yirmi bir tarihinde Yeni Mama Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Proje Alanı'nın kentsel dönüşüm işi ihalelerini sekiz yüz otuz milyon altı yüz seksen altı bin liraya alan belediye şirketi Portaş, kanunen protokol ile belediye şirketine verilen işler üçüncü firmaya ya da özel firmalara verilemez denmesine rağmen söz konusu dönüşüm işlerini yandaş firmalara devretti. İkinci kısım altıncı ve yedinci etap kapsamında elli iki bin altı yüz altmış bir, elli iki bin iki yüz altmış dört dört, elli iki bin iki yüz elli yedi dört parsellerdeki konut yapımlarını Sigma İnşaat, Fibe İnşaat ortaklığına yasaya aykırı şekilde iki yüz altmış sekiz milyon yedi yüz bin liraya paslayan Portaş, Poryap İnşaat Şirketi'ne ise üç yüz seksen beş milyon sekiz yüz elli bin T L'lik iş pasladı. Böylece belediye kasasından K D V dahil iki yüz yedi milyon sekiz yüz otuz dokuz bin üç yüz lira fazladan para çıkmış oldu. Belediye protokol ile dört yüz yetmiş bir milyon dokuz yüz kırk beş bin T L'lik yeşil alanlar bakım işi ihalesini belediye iştiraki Anfa'ya veriyor. Anfa kanunen yasak olmasına rağmen işi üçüncü kişilere yüz otuz milyon altı yüz kırk bin T L'ye devrediyor. Aradaki üç yüz kırk bir milyon üç yüz beş bin T L Anfa'ya kalmasına rağmen Sayıştay raporlarında şirketin zarar ettiği görülüyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca yapılan yirmi dokuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihli sathi kaplama ihalesi önce iki yüz altmış milyon üç yüz on iki bin iki yüz on altı T L bedelle A B B iştiraki Belko'ya veriliyor. Belko aynı ihaleyi sekiz sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihinde Makimsan Asfalt Şirketi'ne yüz doksan milyon sekiz yüz otuz bin altı yüz doksan yedi liraya devrediyor. Böylece A B B kasasından K D V dahil toplamda altmış üç milyon dört yüz seksen bir bin beş yüz on dokuz T L fazladan para çıkıyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Belko yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi tarihli sathi kaplama ihalesini dört yüz doksan dört milyon beş yüz üç bin T L'ye Tork Müşavirlik İnşaat L T D şirketine devrederek K D V dahil belediye kasasından fazladan yirmi üç milyon iki yüz seksen dokuz bin dört yüz otuz yedi lira çıkmasına neden oldu. A B B iştiraki ASKİ'nin yaptığı bir sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihli asfalt yama iş ihalesini kırk milyon dokuz yüz kırk iki bin iki yüz T L'ye alan belediye şirketi Belko, söz konusu ihaleyi altı sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihinde Su Taahhüt İnşaat ile Dikyol Yapı A Ş şirketine vererek belediye kasasına K D V dahil dört milyon dokuz yüz on iki bin altı yüz seksen dört T L fazladan yük getirdi. A B B iştiraki ASKİ'nin düzenlediği yirmi iki sıfır yedi iki bin yirmi tarihli pis su ve yağmur suyu hatlarının temizlenmesi ihalesini yirmi milyon yedi yüz altmış altı bin üç yüz otuz T L'ye alan belediye şirketi Metropol İmar İnşaat aynı ihaleyi on üç milyon altı yüz otuz dört bin beş yüz liraya yedi sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde F T K İnşaat L T D şirketine paslayarak K D V dahil sekiz milyon dört yüz on beş bin beş yüz elli dokuz lira kamu zararı oluşmasına sebep oldu. Skandal ihale vurgunlarını Akit gazetesine değerlendiren Ankara Büyükşehir Belediyesi Denetim Komisyonu Başkan Yardımcısı Nihat Yalçın şunları ifade etti. altı ihalede yaklaşık altı yüz elli beş milyon lira, o günkü kurla yaklaşık yüz milyon dolarlık yolsuzluk tespit ettik. Ben dedikoduyla hareket etmem. Bu belgeler Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve ekibinin vurgununu ortaya koyuyor. Ankaralılar Mansur Yavaş'ı çalışmıyor ama çalmıyor diye tanıyor. Ama artık bu algı balonda patladı. Ankara tarihinin en büyük yolsuzluklarından biriyle karşı karşıyayız. Evet dostlar, gördüğünüz gibi C H P bizi hiçbir zaman şaşırtmadı, şaşırtmıyor, şaşırtmayacak. C H P'nin yalanlarına ancak ahmak ve cahiller kanar. Ama bunlara kananlar kendilerini cahil olarak da adlandırmıyor. Kendilerini elit tabaka olarak adlandırıyor ve C H P'nin hiç olmazsa çalmadığını, iş yapmıyor ama iş yapmadığını da kabul ediyorlar. Hiç olmazsa çalmıyor dediklerini zaten duyuyorduk. Şimdi bu operasyonlar, bu olaylar, bu yolsuzluklar ve hırsızlıklar önlerine çıktığında bunlar belgeleriyle önlerine çıktı. Acaba ne düşünüyorlar? Yine fanatikçe bir savunmaya mı geçiyorlar? Yoksa vay be böyle mi yapmışlar? Yoksa iftira mı atmışlar diye kendilerini yine beyaza, iyiye mi çıkarmaya çalışıyorlar?
Evet, C H P'yi destekleyen gençlere diyorum. Zaten kırk yaşını geçmiş olanlara bir şey demeye gerek yok. Hiçbir şey anlamazlar. Onlar zaten C H P'nin ne yaptığını önceden gördükleri için bunların zihniyeti bozuk zihniyet. Yani destekleme zihniyeti bozuk bir destekleme zihniyeti. Hiç olmazsa bu C H P gençlerine diyoruz. Bakın arşivler var, gazeteler var, bilgiler var. Yazın bir yirmi yıl önce, otuz yıl önce C H P'nin yaptıklarına bir bakın. Yani C H P'nin tarihinde herhangi bir icraat, herhangi devletin, hükümetin, milletin, İslam'ın lehine yaptıkları bir şey var mı? Bir proje var mı? Açın. Yani zor bir şey değil. İnternete yazın. O zamanlar neler olmuş, neler yapmışlar. Her şey önünüze çıkacaktır. Yani araştırın. Araştırmaktan bir şey kaybetmezsiniz. Herkesin bir ünlünün, bir şeyin, şarkıcının, onun bunun hayatını araştırabiliyorsunuz. Fanatikçe desteklediğiniz C H P'nin de bir geçmişini bir araştırın. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir araştırın. Ne kadar yalancı olduğunu, bir dediği bir dediğini tutmadığını, mesela Ekrem İmamoğlu'nu, Mansur Yavaş'ı, yani kısacası C H P'yi iyice bir araştırın. Bir görün de kime oy verdiğinizi, niye ve niçin oy verdiğinizi anlamış olacaksınız. Siz onlara oy vererek aslında Amerika'ya, İngiltere'ye, İsrail'e oy vermiş oluyorsunuz. Yani siz milli bir partiye, Atatürk Partisi falan değil. Yani bu C H P milli bir parti değil. Milli bir partiye vermiş olmuyorsunuz. Tamamen vatan hainlerine oy vermiş oluyorsunuz. O yüzden iyi düşünmek lazım. İyi hareket edip oyu eğer vatanseverseniz vatanın menfaati, milletin menfaati için çalışanlara vermek zorundasınız. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.